Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavlu ve ufevvide emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Rabbi edhilni mudhale sıdkı ve ahricni muhrace sıdkı ve cealli min ledünke sultanen nasira. Rabbi zidni ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkelen ve teslimen ve tevfiden ve marifeten ve mehabbeten ve ışken ve iştiyaken ila ligaiken ve iffeten ve ismeten ve fetaneten ve hikmeten ve sadakaten ve ihlasan ve vefaen ve hafizeten ve fehmen ve idraken ve basireten ve samimiyeten ve istikameten ve sıhhaten ve afiyeten ve mükemmelen ve affen ve tammen ve kamilen daiman ebede. Mevlaya salli ve sellim daiman ebede ala habibike hayri halki küllihim huvel habibüllezi türce şefaatuhu li külli havlin minel ehvali muktahim. Rabbim maddi, manevi, sosyal bütün hastalıklarımıza hayırlı şifalar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Görme diye döndür, bütün sıkıntılarımızı def eyle ya Rabbel Alemin. Amin. Evet, Ramazan'ın sonlarına yaklaştık. Rabbim inşallah dolu dolu Ramazan'ı geçirsin, geçirmişizdir inşallah. Rabbim mükafatında hem bu alemde hem öteki alemde lütfetsin. Bugün istiğfar konusunu okuyalım diyeceğim. İstiğfar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi beyanlarıyla, Efendimizin kendi sözleriyle, hadis-i şerifleriyle mübarek bir mevsime ulaşınca kullukta daha bir derinleşiyor. Evradı ezkarına, devamlı okuduğu virtlerine bir başka yönelişle yöneliyordu. Onun her zaman halin gereği olarak duruma göre okumuş olduğu, uygun okuduğu duaları olduğu gibi Ramazan'a özel Ramazan duaları, tesbihleri, hamdleri ve şükürleri de vardı. Bugün tövbe dedik, tövbeyi işleyelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Şöyle bir şeyle girişle girelim isterseniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme mağfirli zembi ve vassifi dari ve barekle fi rızki. Bu duayı pek çok ediyor. Allahümme mağfirli zembi ve vassifi dari ve barekle fi rızki. O kadar çok ediyor ki bir ara Ebu Talha Hazretleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Diyor ki ya Resulallah, bu duayı çok okuyorsunuz. Ne var bu duada? Hep bunu okurken görüyorum dediğinde Efendimizin cevabı şu. Diyor ki bu duanın içine almadığı hiçbir şey yok. Bu dua her şeyi içine alıyor. Ne var ki bu duada? Allahüm mağfirli zembi. Allah'ım diyoruz. Allah'ım mağfirli, mağfiret et. Ne mağfiret edilecek? Affet. Bağışla. Yarlığa. Neyi? Günahlarımı, hatalarımı. Zembi, günahlarımı bağışla, mağfiret et. Bağışla, affet de değil. Hiç kimse duymadan. Allah'ım sen bütün benim yaptıklarım her şeyden, benim içimden geçenden de saklasanız da gizleseniz de o içinizden geçeni de bilir. Tebareke 13 ayet olarak. Sen biliyorsun Allah'ım. Benim bazen bilerek yaptığım var, bazen bilmeyerek yaptığım var. Allah'ım günahlarımı mağfiret et. Ama mağfiret ederken mağfiret et de hiç kimse duymasın. Sen biliyorsun, ben biliyorum, bazılarını da bilmeden yaptıklarım da var. Allah'ım kimse duymadan, ben kimseye mahcup olmadan affediver ya Rabbim. Hangi günahlarımı bilerek işlediklerimi, bilmeyerek işlediklerimi, geçmişte işlediklerimi, şu anda işlediklerimi, gene gelecekte de hatayla veyahut da bilerek Rabbim işletmesin inşallah ama işlediklerimi affet. Diyor ki mağfirli zembi, günahlarımı affet. Devam ediyor ve Allah'ım mağfirli zembi ve vassifi dari. Allah'ım yerimi geniş et. Ruhumu, gönlümü, nerede bulunuyorsam, evimi, kalbimi, aklımı, fikrimi geniş et Allah'ım. Nerede bulunuyorsam, hani iyi bir araba, iyi bir eş, iyi bir ev, bunlar çok önemli. Bunları geniş et bana. Gene devam ediyor. Diyor ki Allahümme mağfirli zembi, günahlarıma mağfiret eyle. Ve vassifi dari, bulunduğum yeri geniş eyle, ruhumu geniş eyle, selamet olayım. Ve vassifi dari. Allahümme mağfirli zembi ve vassifi dari ve barik lefi rızkı. Allah'ım rızkımı bereketli eyle. Nedir rızkım? Evet, maddi rızka ihtiyacım pek çok var.
Evet, benim var, başkalarının da var, başkalarının da var. Rabbim inşallah bol bol ver, başkalarıyla da paylaşalım inşallah. Rızan istikametinde kullanalım. Ama sadece zenginlik olarak rızkımı geniş et. Bu maddi zenginlik değil, manevi zenginliğimi, ilmimi geniş et. Allah'ım evet görüşümü, bağışlayıcılığımı geniş et. Allah'ım nasibim neyse vereceğin nasiplerin, hayırlı nasiplerin, onları rızkımı benim genişlet. Ömrümü bereketli et rızık olarak. Evet, zamanımı bereketli et, hayırlı yollarda kullandır, geniş et. Bu duanın içine almadığı bir şey yok diyor Efendimiz. Onun için de 3 kelimelik bir şey. İnşallah şeyin sonunda bunu yazıp göndermek istiyorum. Bence günlük olarak birkaç defa okusak kolayca ezberlenebilecek de bir dua. İstiğfar etmek, tövbe etmek. Evet, bu bir tövbedir aynı zamanda, günahlarımı affet derken hatasız kul yok. Herkes hata yapıyor, bilerek veyahut da bilmeyerek. Ama Allah Celle Celaluhu, buradan okuyalım. Her günahtan dolayı cehenneme yuvarlanıyormuşçasına pişman olmak. Öyle bir pişman olmak ki, hani bir hak dostunun dediği gibi diyor ki uçaktan yavrusu düşen bir annenin feryadı figanı gibi yuvarlanıyormuşçasına pişmanlık duymak. Allah'ım affet, Rabbim yaptırtma bir daha beni, o yola düşürme deyip onun ızdırabını duymak. Bu mümin bir gönlün yapacağı iştir. Rabbim inşallah müminlerden etsin. Günahtan müteessir olmayan, artık günahı normal bir şey gibi gören bir kalp ise ölü bir kalptir. Günaha karşı tepki vermeyen, hatalarından rahatsızlık duymayan bir gönül cansız bir ölü gibidir. Üstad Hazretleri de diyor ki bu konuda istiğfar, tövbe etmek, estağfurullah elazim, estağfurullah elazim, estağfurullah elazim. Allah'ım yani bütün kötülüklerden tövbe ediyorum diyoruz burada. En kısa, en kolay yoluyla, ama burada devamında okuduğumuz yerde de daha farklı şekillerde tövbeleri okuyacağız inşallah. Üstad Hazretleri de diyor ki istiğfar etmek, tövbe etmek meyelanı şerrin kökünü keser. Bir şey şer yapmaya niyetlendin veyahut da içinden geçti. Ama günlük istiğfarını yapıp duruyorsan Rabbim o şere seni götürmez. Keser orasını diyor. Devam ediyor, diyor ki keser. Dua edip durmak da meyelanı hayra. Hayra meylediyorsun, ona kuvvet verir. Hayra yöneldin, hep dua edip duruyorsun. Allah sana o kuvveti daha da fazla verir. Daha güzel, hayırlı şeyler yaptırır diye bu meseleyi vurgulamakta Üstad Hazretleri. Efendimiz Ramazan'da dört hususa dikkat edin diyor. Bunları çoğaltın diyor. Bu iki husustan bir tanesi, dört husustan ikisi, iki hasletten, iki huydan Allah razı olur. İki hasletle sizi, iki bu güzel huyla sizlerin ihtiyacınız çok, bu haslete, bu güzel huya sizin ihtiyacınız çoktur. Onlara müstahni kalamazsınız. Allah'ın razı olduğu iki huydan birisi La ilahe illallah diyerek şehadet getirmek. Allah'tan başka ilah yoktur. La yoktur, ilahe illallah. Başka yoktur, buna şahitlik etmek. Bundan Allah çok razı olur. Hatta ne der bir hak dostu? Terazide kefede tartılıyor. Sırat gününde yahut da mizan hesapların tartıldığı o günde günahları ağır basıyor. O kadar şeyler terazinin bir tarafına konulduğunda. O arada küçücük bir kağıt parçası getiriliyor. Terazinin öteki kefesine konuluyor. O ağır olan günahlar yere yapışmak olan üzere olan terazinin kefesi birdenbire havaya kalkıyor. O küçücük kağıt onu havaya uçuruyor. Sonra soruyorlar, neydi ki bu kağıtta, ne vardı da o günahları yukarıya uçurdu, kaldırdı, kendisi tarafına ağırlık yaptırdı. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Terazide ağır çekecek, kolayca söylenmesi kolay olan, her an, her yerde, arabada, sokakta, evde söylenmesi kolay olan La ilahe illallah sözünden Allah Celle Celaluhu çok memnun olur.